Biraz önce ben bahsettim kaktüsten. Siz ayakkabı üretirken ham maddelerde sürdürülebilir kaynaklara yönelmişsiniz. Neden?
Doğru. Ee, bu işte içinden geçtiğimiz bütün bu değişimler aslında iki bin on sekizden itibaren e, globalde bu tarafa doğru e, bir hareketin olması bizi öyle bir araştırmaya itti. İçine girdikçe de o araştırmayı yaptıkça da e, değişik e, malzemelere ulaştık. E, bu konuda gerçekten emek veren firmalara ulaştık. E, çeşitli e, araştırma yapan üniversitelerle ve e, üretici firmalarla bir araya geldik. Ve e, moda sektöründe de bunun yapılabilir olduğunu göstermek istedik aslında.
Bu aslında hakikaten gerçekten dünyada tükenen kaynakları korumak adına çok sorumlu bir davranış. Bundan sonra ekonominin de e, firmaların da üretimde e, daha hassas davranacağına eminim. Çünkü zaten bir zorunluluk haline geldi.
Zorunluluk haline geldi.
Hepimiz için bir sorumluluk e, bu zorunluluktan doğuyor aslında, değil mi?
Hı hı hı, aynen öyle. E, çünkü hani ilginç, evet, ama ya, tabii yalnız kaktüs de değil bu arada.
Kaktüs ama ilginç bir şey. Biraz anlatsanıza bize nasıl üretim yapıyor?
E, bunun yanında başka malzemeler de var. E, kaktüs e, ayakkabıda üzerinde kullandığımız, yüzde kullandığımız deri normalde üretimde e, kullanılan en çok biliyorsunuz malzeme. E, onun yerine ikame edecek ne olabilir diye araştırdık. E, ve bu e, kaktüsten yapılan malzemeye ulaştık. Tabii kaktüsün malzeme olarak da enteresan noktaları var. Hem e, ekolojik dengeye katkısı anlamında, hem çok su tüketimi e, gerektirmeyen yetiştirilirken, e, doğa dengesi, işte karbon emilimi e, gibi e, alanlarda e, çokça yardımcı bir bitki aslında. Ve e, bu üretimi yapan firmayla da ayakkabıda daha önce hiç kullanılmamış, işte bizim bu denemelerimiz başladıktan sonra, üretim başladıktan sonra onlara verdiğimiz e, geri dönüşlerle, e, eleştirilerle, değiştiril-, değiştirilecek yönleriyle, e, konuşmalarla e, bayağı bir yol kat ettik ve üretimde kullanılır hale gelmiş oldu böylece aslında.
Harika. Sürdürülebilirlik e, firmayla nasıl özdeşleşiyor? Bundan sonraki planlarınız ne?
E, bu arada yani kaktüsten bahsetmişken diğer malzemelerden de bahsedeyim isterseniz biraz çok kısaca. E, okyanustan toplanan plastiklerle, e, pet şişelerle üretilen kumaşlar, yani bunlardan yapılan ipliklerle üretilen kumaşlar, e, mısır, mantar e, gibi malzemelerden üretilen yine e, etiketler, e, çünkü sonuçta bir üretim yaptığınızda işte etiket kullanıyorsunuz, e, diğer e, bağcık kullanıyorsunuz. Bunlarda da kullanılan malzemeler. Ambalajımız yine aynı şekilde. E,
Bir de üstelik e, bir şey var nokta. Onu da mutlaka burada anlatmanızı isterim. Ağaçlandırma projeniz var.
evet.
Yani yeşile katkı sağlamak da firmanın içine oturmuş e, Bir sizle bütünleşmiş bir felsefeye dönüşmüş anladığım kadarıyla.
Evet. Dönüştü. Evet, evet, evet. Her alınan ayakkabı için bir ayakkabı, bir ağacın ekilmesi, bir tohumun toprağa bırakılması için Ekordik'le beraber bir proje oluşturduk. Ama hani aslına bakacak olursanız e, herkesin başta mantığı o alışverişi yaptığında gereken e, formları doldurması ve onu takip etmesiydi ama biz her alışverişle zaten o e, tohum ekimini gerçekleştiriyoruz.
Tebrikler. Umarım geleceğe tohum ekeriz ve dünyamızı, özellikle Anadolu gibi müthiş bir coğrafyayı gelecek nesiller için daha korunaklı bir şekilde miras bırakabiliriz.
İnşallah. Korunaklı bir hale getiririz İnşallah.
Katkılarınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.